Elazığ depremindeyiz. Enkazın altında Ankara İtfaiyesi Ömer İpek ve
Mersin İtfaiyesi Aydın Uysal.
Aydın Uysal, Asiye ablamı,
Azize Çelik'i.
Azize Çelik ablamı kurtaracağız.
Elini oynatsın abi.
Elini bu çıkart ablacığım. Tamam abla, gördüm şimdi.
Yardım.
Yardım edeceğim sana.
Yardım.
Bekle beni ablam. Alan verebilmek için etrafını açıyoruz.
Rahatlatma çalışması var hocam.
Sağlık durumları nasıl?
İyi.
Herhangi bir uzuvlarında kırık mırık vesaire ağrı, sızı.
Kırık var mı hocam? Sedat Barutçu. Balyoz değil bak, küçük çekiç istiyoruz.
Küçük çekiç.
Anne ve çocuklar iyi durumda.
Azıcık daha on santim. on santim. Yeter, tamam, bırak.
Hadi son yaralımızı da alalım ya ya.
Özgür, iki yerden geçir. Karabinle kitle. Geçirebiliyorsan diğerinden de geçir.
Ömer Bey.
İyi akşamlar Cengiz abi, iyi akşamlar Azize Hanım, ellerinizden öpüyorum. Nasılsınız?
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok şükür, çok şükür. Her sene Ocak ayında depremin yıl dönümünde vesilesiyle sizler bizi arıyorsunuz, bizler sizi arıyoruz.
Evet.
Birer aile olduk.
Evet, aynen.
O talihsiz depremden sonra. Ben de bir hal hatır sorayım diye aramak istedim. Bir haliniz, keyfiniz nedir, ne değildir.
Te-
Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah.
Amin. Teşekkür ederim vallahi. İyiyiz. İşte biz de böyle oturuyoruz. Ee, her yirmi dört Ocak geldiğinde işte kötü gelmesini istemediğimiz bir tarih diyelim. Anı, anı, anımızda kötü bir tarih.
Azize ablam saygılar. E, elhamdülillah çok iyiyim. Siz nasılsınız? Ee, sizleri oradan kurtarmak nasip oldu. Yani o taşın altından elini çıkarmasını hatırlıyorum. O sesini duyuyorum. Beni e, arkada bir komşum var demesini hatırlıyorum. Çocuklarını sorduğunu hatırlıyorum. Ondan sonra hatta çıkartmaya çalışırken artçı deprem olduğunda Azize Hanım beni bırak git demesini hatırlıyorum. Yani o anların hepsi aklımda. Çünkü yani yıllar da geçse, bugün üçüncü senesine geldik. Yani otuz sene de geçse ben bunları unut, unutmayacağım kesinlikle. Sizleri de unutmayacağım. Çok şükür, çok şükür. Her sene Ocak ayında depremin yıl dönümünün vesilesiyle sizler bizi arıyorsunuz. Bizler sizi arıyoruz. Birer aile olduk. O talihsiz depremden sonra. Ben de bir hal hatır sorayım diye aramak istedim. Aleykümselam. Ol. Oldu Cengiz abi, Azize abla, ellerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Çocuklara selam söyleyin.
Yakındık diye o zaman öyle olmuştu.
Başka da bir şey değil.
Güzel, güzel.
Çünkü buralı değiliz, tanımıyorduk kimseyi. Biz düğün için bile İstanbul'da kalıyoruz tabii. Çalışıyoruz ya abla biraz.
Güzel olur.
Zor oluyor.
Ya abla, ne, ne gibi?
Söylüyor. Aynen. Sağ olasın, Allah razı olsun abla. Bugün gel çıkartamadım biliyor musun abla?
Öyle neydi? Ne?
Vallahi başta çıkart.
<laughs> Yan vardı yanında yazdım.
Ha. Ben şey yapamadım, çözemedim. Sonra bugün aklıma. Sonra dedim deprem geliyor. Hani normaldir gelmesi.
Kar yağmadan misafir.
Ha.
Şimdi gördüm, yine de mutlu oldum. Çünkü orada yerin altında Allah önce benim canımı al, çocuklarım kurtulsunlar. Hep onu dua ediyordum. Onlar kurtuldu. Ben orada yine Allah'a dua ettim onlar kurtulduğu için. Şimdi Metin abiyi gördüm, yine <laughs> duygulandım. Rabbim bir daha yaşatmasın. Yerin altında nasıl da artık yani yani nasıl oradan çıkamayacağımızı düşündüm. Ama Allah'ın hikmeti yani tekrar çıktık. Artık hani enkazı yukarıdan kaldırdıkça ben altta olduğum için oksijenim azalıyordu. Toz, toz çok oluyordu. Artık nefes alamıyordum. Benim astım hastası. İşte kardeşime yüz on ikiyi aradım. Onlar da sağ olsunlar işte kardeşimi bağladılar. Konuştum, dedim kardeşime hakkınızı helal edin artık ben sessizce konuşuyorum ki çocuklarım, eşim duymasın. Ben <laughs> bittim yani kardeşime dedim. Nefes alamıyorum abla. Hemen ağladık işte. Oğlum elma inmişlerdi, sesi geliyor. Annem sesi yok, annemin sesi yok. Ben o an biraz herhalde baygınlık geçirmişim. Bir uyandığımda işte şey oğlumun sesini duydum. Anneme gidin elimi kesersiniz diye. Anneme gidin, annemin sesi yok diye. O abi de Ömer abimiz de annen nerede diye. Annem diyor o tarafta, yani o tarafta sesi geliyor dedi. O geldi. Ben de ses verdim ben buradayım diye. Ömer abi geldi. Ablam işte konuştuk, neredesin? Dedim buradayım. Telefonum yanımdaydı. Işığını açtım. Şöyle küçücük bir şey var alttan. Orada beni gördü. Tamam abla dedi. Hemen duvarı kazmaya başladı. Elimi uzat dedi. Uzattım, elimi tuttu. Tamam abla ben seni hiç bırakmayacağım dedi. Ee, ondan sonra deprem oldu. Ee, çık yukarı bağırıyorlar. Ömer abi çık yukarı diyorlar. Dedim abim sen çık, ben zaten enkazda kalmışım. Senin de çocukların vardır. Zaten olan bağın olmuş yani, sen çık dedim. Yok ablam dedi. Ben senin elini tutmuşum ya, hiç bırakmam. Az. O bana Asiye abla dedi. Azize değil de Asiye abla dedi. Dedim benim adım Azize. Tamam abla dedi. Orayı deldi. Ondan sonra dedim bura küçük, ben çıkamam dedim. Dedi bir bakayım dedi. Baktı dedi gel ablam ellerini ver dedi, ben seni çekerim dedi. Dedim tamam. İşte o an Ömer abi beni kurtardı. Sonra e, şeye geldiğimizde dediler alalım hemen yukarı. Dedim yok bana karışmayın.
Dediler tamam abla. Bir gökyüzüne baktım, bir de döndüm evimize baktım. Ev ev yok, hiçbir şey yok. Her, hepsi apartmanlar duruyor ama bizim ev yok. Biz oradan nasıl sağ çıktık hiç anlamadım. O itfaiye eri deprem oldu işte.
Öyle bir insan.
Ne? Deprem oldu, çık yukarı da artık dediler. Yok, o çıkmadı. Ben de Azize ablamın elini tutmuşum, hiç bırakmam dedi. Evet, o bizim gizli kahramanlarımızdan biri. Evet.
Ya işte ne diyeyim? Yine yirmi dört Ocak geldi. Hatırlayamak istemediğimiz bir tarih. İşte ama e, bu vesileyle kötü anılarla dostlar edinmiş olduk. Bunun neticesinde demin Metin abimizle Erzurum itfaiyesiyle görüştük. Böyle bir bu tarihlerde onları arıyor, biz arıyoruz, bir birbirimizi yad ediyoruz. Bunlar canla başla bizi ulaşmak için bize yukarıda onlar ses olarak bize şey yaptılar. Bizim o yaşada yaşama sevinci şeyimiz oldu. İlk o elini Metin Bey'in parmağını elini uzattığında, bir parmak girecek bir yerden uzattığında işte artık kurtulacağımızı, artık biz kurtulduk umudu doğdu. Çünkü bir insanın elini dokunuyorsun. Hava geldi, oksijen geldi o esnada. İşte artık onlar kademe kademe, o santim santim, milim milim delik açarak yalnızca bir, ben biraz gövdem şişmiş evde ama oradan bile geçecek bir delik açtılar. İlk önce ben çıktım, sonra küçük oğlum Ahmet çıktı. Sonra işte büyük oğlumun eli sıkıştığı için ona işte aşağı yenmişler. Ona destek amacıyla uğraşmışlar ve çıkartmışlar. Sonra eşim Azize'nin yeri farklı bir yerdi. Ona tekrar bir başka bir ekip girmiş. İşte Ankara'dan Ömer Bey girmiş. O da ben seni buradan çıkartmadan çıkmam demiş ve o esnada deprem olmuş. Geçen sene biz kendisini ziyarete gittik. Çok mutlu oldu. Orada bir yine ailecinde, ailesinden de tanıştık. Onlar da çok sevindi. Biz de sevindik. O, o insan da eşimin kurtulmasında bir numaralı insandır yani kendisinden görüşüyoruz işte böyle günlerde birbirimizi arıp anılarımızı, kötü anıları anıyoruz diyelim. Ama dostlar edindik. Selamünaleyküm Metin abi.
Aleykümselam abi, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah senden de razı olsun. Azize ablam nasıl, iyi mi?
Allah razı olsun abi.
İyidir, o da iyi. Selamları var.
Allah nasılsın diyorlar, iyiler.
Hepsi de iyiler, ellerinden öperler.
Nasılsın abi, iyi misin?
Allah razı olsun, gözlerinizden öperim. Kardeşlerim nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz abi, sağ ol.
Çok şükür.
Nasıl, parma, parmağında bir sıkıntı yok değil mi?
İyi, biraz daha iyi yani, yüzde doksan beş iyi.
Geçenler bizim bir arkadaşla selam yolladım. Bilmiyorum gelip dediğimi demedim de e, şeyden e, Allah bir daha o günleri yaşatmasın.
Yine geçen gün deprem oldu.
Tabii.
Korktuk.
He.
Elazığ'da işte yine
Bu günler yine oldu, ben e, arayacaktım sizi de.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederim. Bakalım ya çocuklar erken ama.